Tamam abi.
Yüksekliği böyle böyle mi olacak?
Ha böyle olsun yükseklik.
Evet.
Ayarla.
Yükseklik böyle olacak bunun.
He.
Şeye kamerayı alam da dedik biz bölge müdürlüğünde şey yapılacak.
Tamam.
Müdürlüğe götür. Müdürlüğe götür.
Bir tanesini örnek olarak. Önce biz ne yaptık onun?
He?
Üstünü düzledik değil mi onun?
Üstünü düzelttik. Kalem çakacağımız yerleri. Sonra kalemler yırtmasın diye bant sarıyoruz. Beytullah sen kalemleri hazırla.
Mehmet açıkta kulağını al bak. Baskı altında kulağını ama. Eşit kenar oluyor değil mi? Bunlarda da böyle.
Tabii tabii.
Karşılıklı.
Burada kalın kesiyorsun, ince kesiyor. Kalem bir de yetmiyor var da. Köy muhtarı da.
Nasıl?
Neymiş işte şefer mi aşılık? Ne yaptı bunları o?
Yeter herhalde ya.
Bunlar yeter herhalde. Yetmese getiririz dedik biz ya. Bunlar zaten aşıla hafif soğukta durması gerekiyor ya. Dolaptan, he, dolaptan aldık zaten biz bunları.
Onlar dolapta da değil mi Beytullah seninkiler?
Su yürüdü, damarı almış oluyoruz.
Tabii şimdi şeye kaplan arasına şey yapıyoruz. Çekiyoruz. Dur dur Beytullah bırak sen bir.
Bir de bunlar böyle var mı streçlere?
Streç benim bölünük olanı kullanamayayım şimdi.
Ha öyle yapalım doğru.
Bir daha var mı kakılacak?
Yok, üç tane ayarladım ben bunu.
Ha, tamam hadi. Sen al bunu da ben.
3 tane yeterli gelir herhalde.
Yeter yeter.
Sen al bunları.
Ağacın çapına göre, büyüklüğüne göre yapmamız gerekiyor ya.
Tabii tabii. Naylon gezdirmekten streç kullanıyoruz böyle.
Aslında bu daha uygun bak.
Tabii.
İnce olduğu zaman
Şimdi bunun için çamur dolduracağız.
evet. Şu temiz topraktan. Aha bak şöyle. Tamam mı? Ramazan sen de birini çekebilirsin. Elimizde bir iki tane olsun. Hava almasın diye çubukla.
Tabii tabii. Şimdi hava almasın. Kalyus tabakasında oluşturması için toprakla kapatıyoruz. Genelde bazıları aşı macunu kullanıyor. Biz yöresel toprak.
Bu daha sağlıklı ya toprak.
Toprak daha sağlıklı.
Hem maliyet düşük oluyor.
Maliyet düşük. Hem de atadan dededen gördüğümüz gibi.
Evet.
Evet ulan. Yapma da toprağını moprağını yapan hep beraber gider.
Ben bağlayamıyorum oğlum süresi.
Şimdi bağlıydı.
Şu anda bu bitmiş vaziyette olacak.
Bitti bu. Şuna bir daha da şey yapalım da toprağa akmasın.
Toprak yağmurdan akmasın diye.
Akmasın diye bir daha saran.
Ama gene yağmur da toprağı bulması gerekiyor.
Tabi ıslanacak toprak.
Islanması lazım. Yani doğadaki nem oranını, güneşi, yağmur.
Nem oranı koruyacak bu.
Bu tamam değil mi?
Tamam bu. Kalyus tabakası oluşacak bunda kaynaşması için.
Evet.
Ağaçlara su yürüdüğü zaman yapılıyor, öyle daha iyi oluyor. Tam zamanı şu anda. Kap ayrılıyor gövdede.
Evet. Bu tamamdır.
Bu tamam bu kadar.
Bu şu anda numune olarak yapılmış bir örnek.